Ne diyelim? Videoyu böyle başlatalım. Konuşalım, dinleyelim, anlaşalım. Anlaşılacak bir konu yok aslında ortada. Çelişkili durumlar söz konusu. Ama buna rağmen bu emekliler yılında emekli olmamış ya da henüz emeklilik aşamasına gelmiş bir Türk subayının uzaya çıkması ya da orta irtifa yörüngeye gitmesi, yani oradaki uzay istasyonuna erişmesi konumuz. Tabii bu bir Türk'ün orada bulunması palyatif olarak çok hoş bir durum. Ama palyatif olarak konuyu derinlemesine analiz ettiğimiz zaman aslında bu Uluslararası Uzay İstasyonu'nun bir tür çok uluslu deney laboratuvarı olduğunu görüyoruz. Bu arada kornacılar var. Sokakta birbirlerini düdüklüyorlar. Bunun bize yansıması emekliler yılına denk gelmesi oldu. Yani aslında bu astronotumuz 2023'te gidecekti 100. yılda. 101. yılda gitti ama 100. yıl onuruna gitmiş oldu. Bunu da kabul ediyoruz. Şimdi bunu tabii bir isim vermek lazım ona. Bir Türkçe isim. Yani mesela Amerikalılar astronotu icat etmiş. Astronotun kelime anlamı ne diyeceksiniz? Astronotun astro yıldızlar demek. Not da denizci, yani yukarıda yıldızların arasında giden denizci anlamına geliyor. Bunu sonra Ruslar kozmonota çeviriyor. Çinliler de taykonota. Ama kelimenin iki kökü de, yani astro ve notes diye yazılıyor. Yunanca, antik Yunanca. Bunu oradan alıyorlar. Tabii burada şeyden geliyor, astraldan geliyor. Astro, yıldızlar, şeyden. Mesela burada işte vatandaşın sabırsızlığını görüyorsunuz. Rahatsız edici bir şey. Benim evime sürekli korna sesi geliyor. Trafik sıkışıklığından dolayı. Burada da bir şey var. Astral kopukluk var. <laughs> Yani bu şeyin, bu kelimenin kökeni bu. Mesela Erasmus'un bir şeyinden geliyormuş sanırım Ed Astra terimi. Ed Astra zorluklardan yıldızlara anlamına geliyor. Bizde de mesela Arş-ı Ala'ya diyor. Arş-ı Ala ne? Göğün 7. katı, yani neredeyse Tanrı katı. Öyle ifade ediliyor. Dolayısıyla biz bu astronota mesela arşonot diyebiliriz. Arşa gidiyor ya. Arşonot. Efendime söyleyeyim, Türkonot diyebiliriz. Bu da bir terim. Türkçeleştireceğiz ya olayı.
Başka ne diyebiliriz? Türkonot, Arşonot. Düşünelim biraz. Mesela Gökgezgin diyebiliriz. Tamamen Türkçe. Yani kelime tamamen Türkçe. Ondan sonra Tengronot diyebiliriz. Tengri biliyorsunuz eski Orta Asya dillerinde tan yeri anlamında, yani güneşin doğduğu yer, ufkun belirginleştiği çizgi Tanrı'ya ithafen yapılıyor. Tanrı kelimesine dönüşüyor daha sonra. Tengronot da diyebiliriz. Ama ben en uygunu Gezer Avcı soyadıyla uyumlu olması açısından da Gökgezgin olduğunu düşünüyorum. Bu da güzel bir şey. Peki bu arada bu 2023 Cumhuriyet'in 100. yılıydı. 2024 emeklilik yılı oldu. Emeklilik yılında tabii bir hiperenflasyon döngüsünün yavaş yavaş bir üst segmente evrildiğini fark ediyoruz. Ama bunun yanında işte şeyi önlemek için, enflasyonist baskıyı önlemek için fiyat artışlarını yavaşlatmak için geliri düşük olan gruplara daha düşük gelir verilmesi durumu ortaya çıkıyor. Bunun tek sebebi o değil. Bunun asıl sebebi bütçede emekliye artırılacak para kalmamış. Aktüeryal denge alt üst olmuş. Aktüeryal dengenin alt üst olma sebepleri emeklinin hak ederek emekli olanların suçu değil, günahı değil. Efendim, göçmen işçi alınıyor. Şey alınıyor, ne derler, EYT'lerin talepleri alınıyor, yerine getiriliyor. EYT'ler kendi açılarından haklı olabilir ama 45-46 yaşında emekli oluyorlar. Ben 55 yaşında emekli edildim. Bıraksalar çalışırdım. Çalışmaya zihnim müsait. Kafam çalışıyor biraz. Yani ama dediğim gibi bana dediler ki emekli olacaksın. Peki dedim, emekli oldum. İtiraz edecek halimiz yok ya. Yok ben illa çalışacağım. Ben çalışkan adamım falan. Yok, çalışkan bir adam dahi olsam bana çalışma ortamı uymuyor artık. Niye? Yaşlandın sen dediler. Haklılar. Yaşlandım. Beyin hücrelerim ölüyor. Herkesin olduğu gibi. Yaşlandıkça oluyor bu. 55'inden sonra çalışmak pek Türkiye koşullarında makul değil. Bakın görüyorsunuz şurada 10 dakika konuşmama müsaade etmediler. Cart cart kornaya basıyorlar. Birbirlerini rahatsız ediyorlar, taciz ediyorlar. Bu yıpratıcı ortamlarda tabii çalışma koşullarını üzerine bu yolda geçen süreleri de eklersek zamanımız heba olup gidiyor. Peki bu astronot emekli konusunu nasıl bir araya getireceğim? Şimdi öyle konuştum konuştum. Bir yıl laf ürettim burada. Şöyle getireceğim. Şimdi Arş-ı Ala'da ya da Big Bang'in başlangıç anında. Yani bu Arş-ı Ala dindarlara göre Tanrı katı, bilim sever gnos veya şeylere göre, gnostik de değil bunlar. Bilim adamlarına göre birçoğu da ateist olan Big Bang'in başlangıç anı. Şimdi buraya emeklilerimiz de gidebilir. Nasıl gidebilir? Astral boyuta çıkarlarsa kozmik enflasyon evresini göreceklerdir. Kozmik enflasyon nedir? Big Bang'in ilk anlarında evrenin ışık hızının kat be kat üstünde yayıldığı anlardır. Yani süratle yayıldığı zamandır ve şeylerdir, görsellerdir. Bunu çok gelişmiş teleskoplar olsa dahi artık göremeyiz. Çünkü ışık artık bize gelemeyecek kadar uzağa gitmiştir evrenin ilk aşamalarındaki ışık. Biz evrenin ilk aşamalarını hiçbir zaman göremeyeceğiz. Ama orada bilim insanları teori yazmışlar. Kozmik enflasyon, yani hızlı genişleme durumu. Bizde ne var? Hiper enflasyon. Peki verilen maaş zamları ne? Kuş. Yani <laughs> anlatabiliyor muyum? %150 enflasyon olan ortamda işte emeklinin bir kısmına %42,5, bir kısmına %49,5 zam veriyorlar ve emekli yılı ilan ediyorlar bunu. Bu da çok ilginç bir ironi. Peki emeklinin hakkıyla emekli olanın burada suçu günahı ne? Hı? 28 yıl ben çalışmışım. Primlerimi ödemişim. Hem de yüksekten ödemişim. %25 kadar maaşımı prim ödemişim. Emekli sandığı primi. Gelir vergisi bende anında kesilmiş maaşımdan. Patron firmasına değilim, kamuda çalışmışım. Ve işimi de hakkını vererek yapmışım. Ben bir analizciyim yani sonuçta. Böyle bir mesleğim olmuş hasbelkader. Ama bunun bana yansıması bugün maaşımın kuşa çevrilmesi oluyor. Benden daha kötü durumda olanlar var. Hani şükür ekonomisine geçtik diyorum ya. Bu bir şükür ekonomisi. Allah'a şükür ben iyiyim. Niye? İşte benim maaşım o kadar düşük değil. Ama benden daha düşük olanlar var. Onlar da derdine yansın. İşte bu gitgeller ne yapar biliyor musunuz? İnsan aklını, tamam mı? Özellikle para sıkıntısı çeken insanlar insan aklını astral boyuta yükseltir. Para sıkıntısı çeken insanlarda. Sonra kuantal boyuta indirir. Astral boyut hayal alemidir. Bütün evrenin içinde gezersiniz. Böyle bir artık bir yani şeyden kopmuşsunuzdur gerçeklik algısından. Kuantal boyutsa küçüldükçe küçülüyorsunuz demektir. Atomun altına kadar küçülmek demektir.
Alım gücü olarak emekli atomun altına kadar küçülüp hayal gücü olarak uzayın üst katlarına, astral boyuta gidip gelmeye başlarsa gitgel akıllı olur. Ve sonunda zihinsel bütünlüğünü kaybedebilir. Birçok ruhsal hastalığın bu şekilde başladığını düşünüyorum ben. Yani çalışanlar için de, çalıştıktan sonra emekli olup parasız kalanlar için de böyle zihinsel bunalımlar ortaya çıkabiliyor. Peki biz burada neyi konuşuyoruz? Astrotürk'ü konuşuyoruz değil mi? Uzaya gitti adam. Büyük bir şeyle, fedakarlıkla. Peki o uzay yolculuğu nasıl yapılıyor? SpaceX diye bir firma var. Uluslararası Uzay İstasyonu'na tarifeli mekik seferleri yapıyor. Yani roketin ucuna takılı modüller var. Onlar roketten ayrılıyor, gidiyor, rokete kenetleniyor, Uluslararası Uzay İstasyonu'na yolcularını indiriyor. Orada elbet deneysel çalışmalar yapacak. Hepsi güzel. 55 milyon dolarla Türkiye'de batmaz. Ama bu yapılan göze batar. Kimin gözüne batar? İşte bu astral boyutla kuantal boyut arasında gidip gelen gitgel akıllı emeklinin gözüne batar. Yanlış anlarlar. Ne dedim? Birbirimizi dinleyelim, konuşalım ve anlaşalım. Anlaşma zemini kaymaya başlar. Bir kısmı der ki, hani emeklilerin hepsi de zor durumda değil. 200 bin liraya yakın maaş alan milletvekili emeklileri var. Daire başkanı emeklileri var. 50-60 bin lira aylık maaş alıyor. General emeklileri var. Onlar da öyle. Onlar için sorun bu kadar ağır değil. Ama yarın ne olacağını bilemem. Bakın yarın bu yapının bu emekli maaşlarını nasıl ödeyeceğini bilemem. Para basıp mı ödeyecek? Altın mı verecek? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bunu bilemiyorum. Çünkü sosyal güvenlik sisteminin dengesi birden fazla sebeple giderek bozuluyor. Nedir o sebepler? Bir, sığınmacı çalıştırılması, kayıt dışı işçilik yani. İki, tüm artışların asgari ücret üzerinden gösterilmesi. Yani çalışan personelin %80'i 90'ı asgari ücrette. Kamuda çalışanlar derecesine, kıdemine göre prim yatırıyor. Ama onun dışında patron zaten canı çıkıyor. Yani patron dediğim şeyin özel sektör firmalarının. Adam asgari ücret gösteriyor. Onun sigorta primini ödüyor. Onun işte o gelir vergisine tabi değil. Burada devlet aslında kendine veriyor maaşı bir kısmını. Asgari ücret dediğiniz zaman ondan belli bir kesenek var.
O kesenekle sigorta dengesini sağlamaya çalışıyor. Onun için asgari ücretin emekli maaşını geçmesi son derece olağan bir durum. Niye? Çünkü emekli sayısı güruh, yani emekli güruhu emekli olmamış çalışanlar tarafından karşılanacak prim ödemesi yok. Emekli sayısını karşılayacak. Devlet bunu açığı şeyinden, hazineden kapatıyor. Sürekli açık veriyor ama bugünün açığı değil mi? 90'lardan beri açık verir emeklilik sistemi Türkiye'de. Dünyada da böyle. Dünyada mesela emeklilik fonları var, özel emeklilik var, yapısal reform falan diyor. O yapısal reform çok tehlikelidir bakın. Yapısal reform diyen ekonomistlerden uzak durun. Bunlar canınıza okumak için gelirler. Bak yapısal reform nedir biliyor musun? Emeklilik sisteminin özelleştirilmesi. Tamam mı? Ondan sonra kıdem tazminatının kaldırılması. Bunları söylemiyorlar. Yapısal reform deyip geçiştiriyorlar. Biraz üstüne gidince de diyorlar ki hukuk reformu. Ya hangi hukuktan bahsediyorsun? Hangi reformdan bahsediyorsun? Hukuk reformuyla doğrudan ekonominin ilgisi var mı? Belli noktalarda var. Ama asıl yapısal reformlar bu gelir artırıcı önlemler, devletin birçok alandan çekilmesi, tamam mı? Emekli maaşını ödeyemeyecek hale gelebilir devlet yoksa. Bunları yapmazsa diyorlar. Onların tezi bu. Devlet hiçbir zaman emekli maaşını ödeyemeyecek duruma gelmez. Devlet parayı basar, her şeyi öder. Kendi parasıyla öder. Ama uluslararası ekonomik sistem ülkeleri borçlandırıp alacaklandırdığı için ve başat ülkenin parası dolar mesela birim bazında değer kazandığı için ülkeler milli gelirine oranla borçları yükselmeye başlar. Dengeleri bozulur. Bunu bozanlardan biri de aktüeryal dengelerdir. Yani aktüeryal denge çalışan ödediği primle emeklinin alacağı maaş arasındaki denge. Emeklinin ve çalışanın bir de sağlık giderleri var. Değil mi? Sosyal haklarından kaynaklanan. Bunları da ekleyin. Bunun tutması mümkün değil. Bu dünyanın hiçbir ülkesinde tutmuyor. Ama dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir enflasyona sebep olmuyor. Devlet bu dengeyi sağlamak için asgari ücreti artırarak sendikalara göz kırpıyormuş gibi yapıyor. Bak herkes 15 bin lira bekliyordu. 17 bin lira oldu. Niye? Çünkü devletin de üzerinden alacağı istihdam vergisi, yani sigorta primi artıyor burada. Devlet de çaresiz durumda. Peki devlet nasıl bu duruma geldi? Son 20 yılda bu duruma geldi. Yanlış politikalarla geldi. Bakın bugün Türkiye'de 400'ün üstünde AVM var. Birçoğu İflas konkordato sınırına gelmiş. Yani kimine göre 70, kimine göre 80 tanesi bilemiyorum ama mantık olarak düşünüyorum. Bu rivayet doğru bir rivayet. Niye diyeceksiniz? Bu AVM'ler hep dövize borçlanarak yapıldı. Dövizle borçlanarak yapıldı. Kiraları da dövizle alıyorlardı ama devlet dedi ki şirketler batıyor. Dövizle kira alamazsın. Ama o AVM'yi işleten şirket de var. O da dövizle borçlu bankalara. Ödeyemediği için şimdi iflas konkordato istiyor çoğu. Bakın neden, nereden nereye? Bütün bunların sebebi izlenmesi gereken doğru dengeli politikaların izlenmemiş olması. Biz sefaata yatırım yaptık, gösterişe yatırım yaptık. Yani itibardan tasarruf olmaz. Niye olmasın? İtibardan tasarruf olmayacaksa Pembe İncili Kaftan romanını okuyacaksın. Adam kendi maaşından alıyor o Pembe İncili Kaftanı, biliyor musun? Ömer Seyfettin'in hikayesindeki adam. Ve İran Şah'ın huzuruna bırakıp gidiyor. Devlet-i Ali'nin itibarını korumak için gidiyor. Çünkü devleti Ali'de para kalmadığını biliyor. Bizde ne oluyor? Bizde uçak üstüne uçak, makam arabası üstüne makam arabası. Ama emekliye gelince şükret. Şükür ekonomisi. Haline şükret. Şükredelim tamam. Ama ne kadar şükredeceğiz? Nereye kadar? Bu düzen nasıl gidecek? Nasıl devamını getirecek? Bunları hiç düşünüyor muyuz? Yok. Bir tarafta işte Mehmet Şimşek, öbür tarafta Gaye Hanım bir denge tutturmaya çalışıyorlar. İşte faiz artırılmasın, yok artırılsın ama bu kadar artırılmasın, yok bu faiz az. Şimdi bakın durum tam bir iki ucu boklu değnek, biliyor musunuz? Bir tarafta faiz, düşük faizle beslenmeye alışmış besleme firmalar var. Besleme bunlar, besleme. Bankalardan fonlanıyorlar. Çoğu da kamu bankası. Tamam mı? Bir tarafta o para, faizler düştükçe parayı konuta, arabaya, dolara, altına yatıran bir geniş bir kitle var. Şimdi faizi düşürürsen parasını korumak isteyen güruh dolara, altına, arabaya, şeye koşuyor. Hatta borsaya. Borsa da ayrı bir konu ya, onun için hiç girmeyeceğim. Faiz, o zaman ne oluyor? Piyasada malını %200, %300 zam yapan sanayici, tüccar, esnaf düşük faizle 15-16'da borçlandı. Değil mi geçtiğimiz yıllarda? O aradaki fark nereye gitti? Onların cebine gitti. Kimden çıktı? Sabit ücretliden, sabit gelirliden, çalışandan. Enflasyonu yansıtma olanağı yok. Devlet sabit ücretli emeklinin elindeki son şansı da aldı. Ev sahibi emekliler vardı. %25'ten fazla artıramazsın dedi. Ne demek %25'ten fazla artıramazsın ya? Niye sen benim malımın üstünde tepiniyorsun ki?
%25'ten fazla artırılıp artırılmaması tabii ki bir ölçüsü var. Bir insanın maaşı 10 bin lirayken o adamdan 20 bin lira kira istenmez ki, bir insafsızlıktır. Ama adam 2 bin lira kira alıyorsa ev sahibi olarak %25 ne yapar 2 bin liranın? %10'u 200 lira, 20'si 400 lira, 2500 lira. Öbürü 15 bin liraya veriyor evini kiraya. Ne oluyor? Kıyamet kopuyor işte. Biri yer, biri bakar ki kıyamet ondan kopar. Her insan aynı vicdanda, aynı tıynette değil. Mahkemeler kiracı ev sahibi anlaşmazlıklarıyla dolu. Sokaklarda kavgalar çıkıyor. Birbirlerini öldürüyorlar. Bu doğru mu? Sen adamın malının üstünde tepiniyorsun. %25'ten fazla artıramazsın. Peki o zaman sen de vergi, resim, harç gibi şeyleri ne derler? Devlet gelirlerini %25'le sınırlandır. Niye yapmıyorsun? Çünkü emeklilik sistemin açık veriyor. Çünkü yap işlet devret modelinden dövizli borçların var devlet olarak, onlara ödeme yapmak zorundasın. Çünkü itibardan tasarruf etmiyorsun. Değil mi? Bunların hep yükü vatandaşın üstüne. Ondan sonra akıl ne oluyor biliyor musunuz? İşte astralla kuantal boyut arasında gidip geliyor. Bütün bunları topladığınız zaman zihninizde veya hiçbir şey yapmayıp eve ekmek götürecek paranız kalmadığı zaman kafayı sıyırıyorsunuz arkadaşlar. Resmen kafayı sıyırıyorsunuz. Bu kadar kolay mı bunları yapmak bu ülkede? Geçmişte de vardı enflasyon. Geçmişte de vardı sıkıntılar. Ama şimdi görünenle yaşanan arasındaki fark insanları ekstradan huzursuz ediyor. Delirtiyor. Ya biraz düşünün, biraz insaf edin ya. Bu nasıl bir düzen? Bir tarafta uzaya gök gezgin gönderiyoruz. Helal olsun. Gitsin. Pembe incili kaftan değil bu. Yeni düzen böyle. Öbür tarafta vatandaş açlık sınırında, yoksulluk sınırında, evinde tenceresinde su kaynatıyor. İçine hazır çorba alacak parası yok. Ne yapıyor insanlar? Hiç düşünüyor muyuz bunu? Ben rahatsız oluyorum düşündükçe. Ama onlar mutlu. Onlar bu düzenden mutlu. Şükür ekonomisi. Şükür, şükür, şükür. Nereye kadar şükür? Ne olacak bu işin sonu? Şimdi seçimlerden sonra işte ertelenmiş vergiler varmış. Daha da yapılacakmış. Öyle diyen ekonomistler var. Bilmiyorum. Devletin mali dengesinin bozulduğunu biliyorum ama. Döviz rezervlerinin bozulduğunu, dengesinin bozulduğunu biliyorum.
Bizim aklımızla oynayarak bizi gelgit akıllı yapıyorlar. Kuantal boyutla astral boyut arasında gidip geliyoruz. Hepimiz gökgezgin olduk ya da arşonot. <laughs> Onun için bizi temsilen bir tane Türk'ün uzaya gitmesi beni bozmaz. Ben hatta bundan sevinç duyarım. Gurur duymam ama gururlu bir durum değil. Sevinç duyarım. Sevinirim. Ama gurur duyulacak bir durum değil bence. Sevinilecek bir durum. Çünkü bir Türk'ün gidip orada bilimsel deneyler yapması benim için bir sevinç vesilesi, gurur vesilesi değil. Çünkü onun parası devlet, işte Türk Tanıtma Fonu tarafından ödenmiş. Helal olsun, ödensin. Onun karşılığı ama bir tarafta da deprem bölgesi var. Hadi emeklileri geçtik. Deprem bölgesine ne oluyor biliyor muyuz? Ne kadarı yapıldığı yolların, altyapının, evler ne kadar yapılıyor? İstanbul'da deprem riski var. Nasıl öncelikler alınıyor? Rant mı öncelik, deprem riski mi öncelik? Bir kavrangoz ekonomisi, kavrangoz durumu, hayal gücüyle gerçekler arasında sıkışmış insanlar tarafından yönetilip yönlendirilen bir ülke. Buna karşılık aklının sınırlarını zorlayan bir ahali, halk. Yani ne yapacağız biz? Nasıl ayakta kalacağız? Nasıl karnımızı doyuracağız? Nasıl çoluğumuza çocuğumuza rızkını vereceğiz? Gibi bir durum. Bakın Türkiye'de bugün gençler evlenmiyorlar. Evlenemiyorlar. Çünkü neden? Doğum yardımı hala 300 liraya. Çocuk yapmaya verdikleri yardım bir kereye mahsus 300 lira. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir ortamda. Bir çocuk bezi 450 lira olmuş. Ben nutkum tutuldu ya. Nutkum tutuldu. Yani düşünebiliyor musunuz? 3 çocuk da 3 çocuk. Tamam, bence de öyle. Nüfus yaşlanıyor çünkü ben de yaşlanıyorum yani. 3 sene sonra benim elim ayağım böyle titremeye başlar. Bakıma muhtaç bir ihtiyar haline gelirim. Devlet mi bakacak bana? Yok. İşte elimde avcumda ne varsa onu oraya aktaracağım. Bir huzur evine gideceğim, yatacağım. Değil mi? Yani bu imkanım varsa tabii, kalırsa. Elimde kalırsa. Ben niye para biriktirmeye, niye para tutmaya çalışıyorum? Çünkü geleceğim karanlık benim. Devlet güvencem yok. Emekliyim. Sağlık masraflarım karşılanıyor ama devlet bana bakmakla yükümlü değil. Öyle bir derdi yok. Bakamaz zaten. Dünyanın hiçbirinde bakamaz. Darülaceze var. Rahmetli annem oranın başhemşiresiydi. Onun da kotası sınırlı.
Anlatabiliyor muyum? Her ne yapacaksak, ne olacaksa kendi bacağımızdan asılacağız. Maalesef bu toprakların acı bir sözü bu. Onun için zor bir döneme giriyoruz. Uzaya gitmek güzel, uzaydan dönmek daha güzel. Ama yani astral boyutla kuantal boyut arasında gidip gelmek benim gibileri gelgit akıllı yapıyor. Böyle saçma sapan videolar yapıyorum. Kusura bakmayın, başınızı ağrıttım. Görüşmek üzere.